Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bunun için elimde şu şekilde bir ipim var. Hafif şöyle de simli bir ip arkadaşlar. Ben bununla herhangi bir şey yapmayacağım. Sadece model anlatımı için bu ipimi kullanacağım. Şöyle alt zemin olarak dilerseniz zincir üzerine, dilerseniz trabzan üzerine, dilerseniz de herhangi bir tığ işi zincir üzerine başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben alt zemin olarak bu şekilde zincir üzerine trabzanlar yaparak bu şekilde alt zeminimi oluştururum arkadaşlar. Şöyle küçük bir parça olarak yaptım. Şöyle zincirlerimi çektim. Üzerine ikili trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincirimi çektim ve modelimi çevirdim. Şimdi burada trabzanlarımız var. Kenar kısım olarak ikinci trabzanıma zincirimi trabzan olarak sayıyorum. İkinci trabzanıma bu şekilde ikili trabzan yaptım. Üçüncü trabzanımı da bu şekilde yapıyorum. Kenar kısmına şöyle 3-4 tane trabzan yapacağım. Bizim kenar kısmımız. Siz dilediğiniz sayıda kenar kısmında yapabilirsiniz. Evet. Şimdi burada 4 tane kenar trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. 5 tane zincirimizi çektikten sonra alttaki trabzanlarımdan şöyle 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma batıp burada bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 trabzan atlayıp evet 5 zincirimi çektim. Alttan 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. trabzanıma batıp burada ikili bir trabzan yapıyorum.
Şöyle bir dakika. Şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı batmış olduğum trabzan tepesine bir ikili trabzan daha yaptım. Şöyle 3, 4 ve 5. Aynı batmış olduğum trabzan tepesine 5 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 trabzan tepesi atlayıp 5. trabzan tepesine batıp bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. trabzan tepesine batıp burada bir ikili trabzan yaptım. Batmış olduğum trabzan tepesine şöyle 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 trabzan tepesi atlayıp 5. trabzanıma batıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. trabzan tepesine batıp artık burada da kenar trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Evet. Kenar kısımdaki şöyle 4 tane kenar kısmı trabzanlarımı yaptım ve bu sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyorum ve bir sıraya geldim. Hemen şu kenar kısımdaki ilk trabzanımı bırakıyorum. İkinci trabzanımı batıp kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet, kenar trabzanlarımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burada yapmış olduğumuz ilk boşluğumuz var. 5 zincir çekmiş olduğumuz yer. Hemen oraya da şöyle girip bir sık iğne yapıyorum. Yani buraya da şöyle bir ortalıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve diğer bir 5 zincir çekmiş olduğumuz boşluğa girip buraya da bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burada 5 tane trabzan yapmıştık.
İlk trabzanımı atlayıp ikinci trabzanıma batıyorum. Şöyle iki ilmeğimi bir alıyorum. Diğer iki ilmeğimi bırakıyorum. Yanındakine batıyorum. İki ilmeğimi alıp iki ilmeğimi bırakıyorum. Yanındakine batıyorum. İki ilmeğimi alıp iki ilmeğimi bırakıyorum. Yani toplamda 4 tane tığımızda ilmeğimiz kalıyor ve dördünü birlikte topluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim ve buradaki ilk boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Diğer bir boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk trabzanı atlayıp ikinciye batıyorum. 2 ilmek çıkartıp ikisini bırakıyorum. İkinciden aynı şekilde 2 ilmek alıyorum. Üçüncüden aynı şekilde 2 ilmek alıp bekletiyorum ve 4 ilmeğimi birlikte şöyle bir topluyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve ilk boşluğuma şöyle batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Diğer bir boşluğuma batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim ve kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Zincire batıp kenar kısmında yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip bir sıraya geçiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi 3 zincirimi çektim, döndüm ve kenar kısmındaki trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane kenar kısmımız vardır. 4'ünü de yaptım. Şimdi burada 1, 2, evet. Burada 1, 2, baştan alayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Şurada batmış olduğumuz boşluklara batıp 3 zincir çekmiştik ve şurada bir yuva hazırladık arkadaşlar orta kısımda. Hemen o yuvamızın içine giriyoruz. Oraya bir ikili trabzan yaptım. Daha sonra aynı yuvanın içine ikili trabzanlar yapıyoruz. Şöyle 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 5 tane zincir çektim. Şurada toplamış olduğumuz trabzanlarımız vardı. Şöyle 3 tane trabzanımız, hemen onun tepe noktasına batıp şöyle buraya bir sık iğne yapıp buraya ipimizi bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şurada bakın bir boşluk atlıyoruz. İkinci ortadaki boşluğa batıp trabzan yapıyoruz. Buraya da aynı şekilde başta şurada yapmış olduğumuz gibi 5 tane trabzan yapıyoruz. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şurada 3 tane trabzanımızı toplamıştık. Hemen onun tepe noktasına batıp sık iğne yaparak ipimizi buraya sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen bakın bir değil ikinci boşluk, ortadaki boşluğumuza batarak buraya trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve kenar kısımdaki trabzanlarımı yapıyorum. Kenar kısmında ben 4 trabzan yapıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz daha fazla ya da 1-2 trabzan da yapabilirsiniz. Şöyle 4 tane trabzan yaptım. Evet. Bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 3 zincirimi çektim ve şekilde bir üst sıraya geçtim. Bir atlayıp ikinciye batıyoruz. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve ilk boşluğuma böyle bir batıyorum şöyle. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burada 5 tane trabzanım var. İlk trabzanı atlayıp ikinciye batıp 2 ilmeğimi alıyorum. İkinciye batıyorum. 2 ilmek alıyorum.
Üçüncü trabzanıma batıp 2 ilmeğimi alıp burada 4 ilmek kalıyor. 4 ilmeğimi birlikte topluyorum. Yani sağında ve solunda birer ilmek bırakıyoruz. Pardon, birer trabzan bırakıyoruz. 1, 2, 3, 2, 3 zincir çekiyoruz. İlk 5 zincirlik boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve diğer bir boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzan olan yerdeyim. İlk trabzanımı atlayıp ikinciye batıyorum. 2 ilmek alıyorum. İkinci trabzanıma batıyorum. 2 ilmek alıyorum. Üçüncüye batıp 2 ilmeğimi alıyorum ve 4 ilmeğim kalıyor. 4 ilmeğimi birlikte topluyorum. 1, 2, 3 zincir çekip buradaki boşluğa batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Diğer bir boşluğa batıyorum. 3 zincir çektim ve bir ilmek atlayıp ikinciyi 2 ilmeğimi alıyorum. Burada aynı şekilde. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Şöyle 3 ilmeğimizden şöyle 4 ilmek olacak şekilde topluyoruz ve hepsini birlikte topluyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip son boşluğuma da batıyorum. Yine aynı şekilde 3 zincir çekip genel trabzanlarımı yapıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey arkadaşlar, şurada başlangıçta ne yaptıysanız aynısını burada modelimizin bitiminde uyguluyoruz. Bakın bu şekilde. Buraya kadar anlaşıldıysa bundan sonraki sıralarda aynı başlangıç sıramızın tekrarı olacak arkadaşlar. Onu da yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim ve modelimi çevirdim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi burada başlangıç sıramıza gelmiş olduk arkadaşlar. Başlangıçta ne yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip buraya sık iğne yapıyoruz. Şu toplamış olduğumuz trabzanlarımızın tepe kısmına. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ve ortadaki boşluğa 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde.
1 2 3 4 5 zincir çektim. Şurada 3 trabzan toplamış olduğum yere şöyle biraz alt kısmından şöyle batıp sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve ortadaki kısımdan şöyle tam bakın zaten ortada tam böyle sınır olarak görünüyor. Hemen buraya trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle 4 ve 5. 5 trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve toplamış olduğum trabzanların şöyle tepe noktasına gelip sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim ve kenar kısmındaki trabzanlarıma batarak kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bakın başlangıçta yapmış olduğumuz sırayı yapmış olduk burada. Şimdi şuradaki bir üst sırayı yapacağız. 1 2 3 zincir çektim, modelimi çevirdim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Kenar trabzanlarımı bu şekilde yaptım. 1 2 3 zincir çektim. İlk boşluğa battım. 1 2 3 zincir çektim. Diğer bir boşluğa battım. 1 2 3 zincir çektim ve trabzan olan yerdeyim. Bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. 2 ilmeğimi alıyorum. Burada 2 ilmeğim kalıyor. Diğer yanındakine batıyorum. 2 ilmek alıyorum. Diğer yanındakine batıyorum ve 2 ilmek alıyorum. Ve 4 ilmeğimi birlikte topluyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Diğer bir boşluğa batıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Bir atlıyorum, ikinciye batıyorum, 2 ilmek alıyorum. Yanındakine batıyorum. 2 ilmek alıyorum. Bekletiyorum. Üçüncüyü de aynı şekilde 2 ilmek alıp bekletmiş olduğum 4 ilmeği de hepsini birlikte topluyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. İlk boşluğa batıyorum.
3 zincir çekip ikinci boşluğa battım. 1 2 3 zincir çektim ve kenar trabzanlarını yaptım. Yapımı gerçekten kolay ve zevkli arkadaşlar, gerçekten bakın. Modelde ilerledikçe daha çok kendini gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, her türlü iplerinizi, her türlü örgülerinizi uyabilecek bir model arkadaşlar. Dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Hem yapımı kolay hem de zevkli, çok çabuk da ilerleyebilen bir model arkadaşlar. Yaklaşık bakın 10 dakikada hemen şu kadarcık bir yer yaptık. Ve ben anlatarak yaptığım halde. Evet. Şimdi başlangıçtaki ilk iki sıramızı yapmış olduk arkadaşlar. Bu sırada da bu sıranın aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde devam edecek. Umarım buraya kadar da anlaşılmıştır arkadaşlar. Şöyle modelimde göstereyim. Evet. Anlamadığınız yerde yorumlar kısmından belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Evet, bugünlük video anlatımı bu kadar oldu. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.